pek çok hükmün aslında e, yani e, bir şekilde biraz önce bahsettiğimiz bu otoriterleşmeyle de çok ciddi totaliterleşmeyle de çok bağlantılı olan bir şey öğretim yani tüm öğretim görevlilerini bir şekilde otoriteye tabi e, kılıcı tabi hale getirici disiplin olmayanları e, yani e, cezalandırıcı bir e, şey ee, bir takım e, hükümler e, içeriyor. Mesela şeye bakacak olursak e, üniversite biraz önce e, üniversiteden çıkarılma e, Yüksek Öğretim Kurulu'ndan çıkarılma cezasından bahsettim. E, üniversite öğretim mesleğinden çıkarma cezasını gerektiren fiiller arasına e, bir de terör niteliğinde eylemlerde bulunmak ve bu eylemleri desteklemek, kamu imkan ve kaynaklarını e, bu örgütler için kullanmak veya kullandırmak şeklinde bir ben e, yerleştirilmiş. Şimdi e, her şeyden önce ben çok problemli bulduğum bir alan bu. Bir takım idari işlemlerle, bir takım yürütme işlemleriyle terör tanımları getirmek, bunlar bir takım yapıları bu şekilde nitelemek çok problemli bir alan. Ama bunun da ötesinde bir şey var. Bu bir fikir özgürlüğüdür. Nefreti ve şiddeti övmediği, önermediği, savunmadığı müddetçe, kişilerin bir herhangi bir fikrin herhangi bir kabulün propagandası suçundan cezalandırılması kabul edilebilecek bir durum değil yani burada yalnız ve yalnız o zaman siyasi iktidarın uygun gördüğü onun izin verdiği yapıların bir şekilde mevcudiyeti ve onlar çerçevesinde düşüncelerin oluşması şeklinde bir tehlike var